Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine bir balık yemeği yapacağız. Sardalyanın ilk başta kılçıklarını temizliyoruz güzelce. Evet, şimdi ben balıkları güzelce temizledim. Sardalyanın sosunu yapacağım. Bir tane küçük soğan, biraz maydanoz, kimyon, zerdeçal, zencefil, karabiber, kırmızı biber, tuz, biraz yağ. Tuzu biraz ben fazla attım çünkü hani iyice tat versin diye, siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi karıştırıyoruz güzelce. Balığı sosumuza batırıp işte biraz sosluyoruz. Ve içini açıp yaptığımız karışımı, sosu balığın içine koyuyoruz. İkinci bir balık alıp kapatıyoruz. Biri tamam. Diğerlerinde de aynı işlemi tekrarlıyoruz. İlk başta biraz sosa bulayıp sonra içine sosu koyup üstüne bir başka balığı koyuyoruz ve kapatıyoruz. Sandviç gibi.
Yaptığımız sandviçlerimizi mısır ununa bulayıp kızarmış yağa atıyoruz. Bütün sandviçlerde aynı işlemi uyguluyoruz. Şimdi balıklı sandviçlerimizin kızaran taraflarını çeviriyoruz. Kızardıkça sürekli çeviriyoruz. İyice böyle kırmızı olduğu zaman. Evet arkadaşlar, balıklı sandviçlerimiz hazır. Biz servis ederken yanına birkaç tane maydanoz serpiştirdik. Siz istediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.